Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, hemen yiyebileceğimiz pancar turşusu yapacağız. Pancarlarımızı böyle kabuklarıyla gayet güzel yıkadık. Büyükse şöyle ikiye üçe doğruyoruz. bir kilo pancarımız var. Yarım çay bardağı sirkemiz var. bir çay kaşığı limon tuzumuz var. üç tane üç diş sarımsağımız var. Ve acı olması için iki tane acı biberimiz var. Çok acıyı seviyorsanız daha fazla katabilirsiniz. iki üç tane daha şu top biberlerden katalım. Üzerine geçecek kadar suyumuzu koyalım. Pancarlarımızı ezilmeyecek haşlayacağız. Arkadaşlar, kırmızı pancarlarımız haşlanıyor. Bakar mısınız suyunun güzelliğine? Çünkü biz bu suyu kullanacağız. Onun için kabuklarıyla tertemiz yıkadık ve haşlanacak, kabuklarını soyacağız. Hemen yenilebilecek kırmızı pancar turşusu. Arkadaşlar, pancarlarımız haşlanıyor. Haşlanırken, yani kaynamaya başlarken bir yemek kaşığı kadar tuzumuzu atalım. Arkadaşlar, pancarın faydalarını size söyleyeyim. Bağırsaklara olumlu etkisi var. Kabızlığı önler. Fazla lif bakımından zengin kırmızı pancarımız. Ve kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Çünkü kan basıncını düzenliyor. Kan kalp hastalığı olanlar için de çok faydalı bir yiyecek. Kolesterol düşürmeye yardımcı, kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. Kalp hastalıkları ve diğer hastalıkların riskini de azaltmaya neden olabilir. Bağırsaklara faydalı çünkü lif bakımından çok zengin. Kabızlığı önler. Çünkü faydalı bir e, sebzemiz. Zaten kırmızı olan e, sebzelerimizin hepsinin faydaları saymakla bitmiyor. Bunu da mutlaka yapın. Sofralarınızda suyuyla birlikte birkaç dilim Yiyebilirsiniz. Alışkanlık haline getirelim. Çok çok güzel bir sebzemiz. Mutlaka yapın arkadaşlar. Bu da hemen yenilebilecek bir turşu oluyor. Öyle haftalarca, aylarca beklemeyeceğiz. Bakın arkadaşlar, pancarlarımızı haşladık. Suyunu güzelce süzdürdük bir süzgeç yardımıyla. Ne yapıyoruz? Patatesim, patates gibi kabukları pancarında böyle soyulur. Hatta bazı, bazı, bazıları da soymayabiliyor. Yine de şöyle bir kazıyalım. Kolayca kabukları çıkıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu pancar dilimini istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben elma dilimi yapacağım. Kavanozumuza koyacağız pancarlarımızı. Bakın faydalarını da söylemiştim. Faydalı yapın. Bir iki kavanoz tüketelim kışın. Arkadaşlar suyunu süzdürdük. Temiz suyumuzu bakın böyle kavanozumuza aktaracağız. Üzerine çıkana kadar da suyunu koyalım. Kapağımızı güzelce kapatalım. Dolapta muhafaza edelim arkadaşlar. Pancarımız. Bakın arkadaşlar, patates soyar gibi şöyle üzeri nasıl kazıyınca hemen kabukları çıkıyor. Kabuklarını böyle çıkaracağız. İstediğiniz boyutta dilimleyebilirsiniz. Ben elma dilimi yaptım. Şöyle kavanozumuza koyacağız pancarlarımızı. Tadı da çok güzel. Sarımsak koyduk, acı biber koyduk suyuna. Aroması çıkmış.
Bakın arkadaşlar, pancarlarımızı doldurduk. Ne yapıyoruz? Üzerine çıkacak kadar da suyumuzu dökelim. Evet. Suyunu da koyduk. Kapağını kapatalım. Dolapta muhafaza edelim. Tüketmeye hazır, yani hemen yiyebilirsiniz. Tabii soğuması lazım. Evet arkadaşlar, pancarlarımız. Arkadaşlar, videomu beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Umarım faydalı oluyorumdur. Evet arkadaşlar, pancar turşularımız ağızlarını açtım soğuması için. Soğuyunca biraz soğusun, dolaba koyalım. Ondan sonra yemeğe hazır. Tüketebilirsiniz. Bir kilodan iki kavanoz pancar turşumuz çıktı. Bir de kase.